Bu videoda polinomlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen başlayalım. Örnek 1 diyelim. Bir px polinomu var. 3. dereceden. 3. dereceden px polinomunun çarpanları neymiş? X artı 1, x artı 2 ve x eksi 3'müş. Çarpanları bunlarmış. Ve diyor ve px'in x artı 1 ile bölümünden kalan, şurası x eksi 1 olacakmış. Şurası x eksi 1. Düzelttik. Px'in x artı 1 ile bölümünden kalan 16'ymış. 16 olduğuna göre diyor. Px eksi 2'nin x eksi 4 ile bölümünden kalan nedir diye soruyor bize. Şimdi sorumuzda arkadaşlar aradığımız şeye bir bakalım önce. Px eksi 2'nin x eksi 4 ile bölümünden kalanı arıyorum. Dolayısıyla ne yapıyorduk? X eksi 4'ü 0'a eşitleyip x yerine 4 yazıyorduk, değil mi? Nerede? Hangi polinom bölüyorsam orada. Yani biz px P4 eksi 2'yi mi arıyoruz? Yani P2'yi bulursam sonucu bulmuş olacağım. Doğru mudur? Dolayısıyla verilenleri şimdi kullanalım. Burada da verilenler Px 3. dereceden bir polinommuş. Şimdi çarpanları dediğine göre bir x artı 1'imiz var. Sonra x, özür dilerim, şurası x eksi 1'di. Şunu şöyle yazalım. X eksi 1, ondan sonra x artı 2 ve x eksi 3 şeklindeydi. Çarpanları bu. Yalnız ben burada neyi bilmiyorum? Baş katsayı dediğimiz bir a'mız vardı bizim, değil mi? A'yı bilmiyoruz. Dolayısıyla işimi garantiye almak için de şöyle baş katsayısını a olarak aldım. Peki bu a'yı bulmam lazım. Bu a'yı bulmamız için de bize ekstra bir bilgi vermiş. Ne demiş? Px artı 1'in px'in x artı 1 ile bölümünden kalanın kaç olduğunu söylüyor bize. 16 olduğunu söylüyor. Bu ne demekti? Px artı 1'i x artı 1'i 0'a eşitlersem x eşittir eksi 1. Nerede x yerine eksi 1 yazacağım? Px'i böldüğüm için px'te yazacağım. Dolayısıyla P1 demek, P eksi 1 demek ne demekti? 16 demekmiş. Dolayısıyla burada şurada yerine yazarsam A'nın kaç olduğunu bulabilirim ben. X eşittir eksi 1 için. P eksi 1 eşittir.
Eksi 1 yazdık. A çarpı eksi 2 çarpı artı 1 olur değil mi? Şurada x yerine eksi 1 yazarsam burası artı 1 olur. Çarpı şurada x yerine eksi 1 yazdım. Eksi 4 oldu. Buradan p eksi 1'in de 16 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla 16 eşittir a çarpı eksi 2 ile eksi 4'ü çarptınız artı 8 etti. Buradan a'nız ne geldi? 2 geldi. Yani bizim aslında px polinomumuz neymiş? 2 tane x eksi 1 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 3'müş. Peki şimdi ne arıyorduk? Biz P2'nin kaç olduğunu arıyoruz. Dolayısıyla P2 eşittir. X yerine 2 koyuyorum. 2 çarpı 2 yazdım. 1 çarpı 4 çarpı 2 yazdım. Eksi 1'den aradığımız sonuç ne oldu? Eksi 8 olmuş olur arkadaşlar. Bir diğer sorumuz örnek 2 diyelim. Sorumuz şöyle. Px polinomunun Px'in x küp artı 1 ile bölümünden kalan x kare artı 3x eksi 2 ise x kare artı 3x eksi 2 ise demiş. Px'in x kare eksi x artı 1 ile bölümünden kalan nedir? Bölümünden kalan nedir diye soruyor bize. Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Burada arkadaşlar yapacağımız şey nedir? Bir düşünelim önce. Bir px polinomu var. Px'i ne yapmışız? Şu bölme algoritmasını hatırlıyoruz değil mi? Ne demiştik? Px'i siz x küp artı 1'e bölerseniz. Bölümü bilmiyorsunuz. Bölümü bilmiyoruz. Bx demiştik. Kalanı da ne demiştik? Vermiş kalanı. Kalan x kare artı 3x eksi 2 şeklinde vermiş. O zaman biz buradan px'i yazabiliriz değil mi? Px'i yazarken şu x küp artı 1 de bize tanıdık gelmesi lazım. Önce burayı bir hatırlatalım arkadaşlar. A küp eksi ya da artı b küpün açılımını burada hatırlamamız lazım. Neydi bu? A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kareydi. Bunu bir hatırlamış olduk. Dolayısıyla şimdi şu x küp yeri, x küp artı 1 yerine şunu yazabilirim değil mi? X küp artı 1 eşittir x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 şeklinde yazabiliriz. Buradan şimdi şu ifadeyi px'imizi bir yazalım biz. Px'i şöyle yazalım.
Px eşittir. Ne olacak? X artı x küp artı 1'in yerine artık ne, şu özdeşliğini yazıyorum değil mi? Şurayı yazalım. X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 diyelim. Çarpı bölüm bx, sevmediğimiz bölümdü burası, hatırlayın. Artı x küp artı 3x eksi 2'ymiş. Bize söylenen yer, söylenen şey bu. Şimdi aradığımız ifadeye bir bakalım. Şimdi aradığımız ifade de şu arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız bakın şu bizim özdeşliğin içerisinde çıkan çarpanlardan bir tanesi. Peki bizim aradığımız şey ne? Diyor ki px'in x kare eksi x artı 1 ile, yani bakın şu çarpan şuranın aynısı içinde var değil mi? Dolayısıyla px'in bakın x kare eksi x eksi x artı 1 ile bölümünden kalanı arıyorum ya ben. Şurası x kare eksi x artı 1'in bir tam katıdır değil mi? Burası bir tam katıdır. Yani burası x kare eksi x artı 1'e tam olarak ne olur? Tam olarak bölünür. Dolayısıyla bölümünden kalan kaç olur? 0 olmuş olur. Sonra geliyorum. Şu kısmını artık nesine bakacağım? Artık pratik olarak düşünecek olursam bu kısmın x kare eksi x artı 1 ile bölümünden kalana bakmam lazım. Biz kolay yoldan iki yolla yapabilirim bunu. Bir normal polinom bölmesi yapabilirim. Bir de hani x kare eksi x artı 1'i biz ne yapıyorduk? 0'a eşitliyorduk. Buradan x kare gördüğümüz yere x eksi 1 yazıyorduk değil mi? Şunları şöyle attık bu tarafa. X eksi 1 yazıyorduk. X kare gördüğümüz yere. O zaman yazalım. Söyleyin. X küp yerine ne yazacaktım şimdi? X çarpı x kare olarak yazdım. Artı 3x eksi 2. Şimdi şu x karenin yerine x eksi 1 yazıyorum. X çarpı x eksi 1 artı 3x eksi 2 oldu. Buradan şu x'i dağıtıyorum tekrar şöyle. X kare eksi x artı 3x eksi 2. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Şuradan bakın bir tane daha x kare geldi. Bu x karenin yerine de ne yazacağım? Bu x karenin yerine de x eksi 1 yazacağım. Dolayısıyla x eksi 1 eksi x artı 3x eksi 2 dersek toplayalım şimdi. Şu x'ler herhalde birbirini götürmüş olacak şöyle değil mi? Artı x eksi x oldu. Şuradan kalan ne oldu? 3x, 3x eksi 3 olmuş olur. Yani px polinomunun x kare eksi x artı 1 ile bölümünden kalan ne oldu arkadaşlar? 3x eksi 3 olmuş olur.
Üçüncü örneğimize bakalım şimdi. Üçüncü örneğimiz de yine çok takılınan bir soru tiplerinden bir tanesi. Yazalım hemen örneğimizi. Örneğimiz şu. Px'in x kare eksi 3x artı 1 ile bölümünden kalan x artı 3 ise x artı 3 ise P kare x'in, bu sefer diyor ki bize P kare x'in, bakın en çok dediğim gibi en çok takılınan soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Burası çok önemli. P kare x'in x kare eksi 3x, yani aynı şeyi soruyor. X kare eksi 3x artı 1 ile bölümünden kalan nedir? Bölümünden kalan nedir diye soruyor. Şimdi ilk verileni bir yazmaya çalışalım. İlk verimiz nedir bizim? İlk verimiz şu. Yani bize ilk verilen bilgide diyor ki Px'in x kare, şu x kare, x kare eksi 3x artı 1 ile bölümünden kalan. Onu şöyle yazabilir miyim? Şöyle yazabilir miyim? Px eşittir. Px'i x kare eksi 3x artı 1'e bölmüşüm. Bölüm bx olmuş. Kalan da x artı 3 olmuş. Doğru mudur? Şimdi burada bizden istenen şey ne peki artık? P kare x'in diyor. P kare x'in. Şimdi arkadaşlar bunu böyle görmeye çalışalım hep beraber. Bakın diyorum ki P kare x'i bulmak için eşittirin her iki tarafının karesi mi alınmalıdır? Eşittirin her iki tarafının karesi alınmalıdır. Şunu da şöyle tek bir eleman gibi düşünelim şöyle. Şurası bir eleman, şurası bir eleman gibi düşünelim. Şimdi burada biz artık P kare x'i yazabiliriz. P kare x, P kare x eşittir. Şimdi parantez karenin açılımını bir hatırlar mısınız? Birincinin karesi, birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi diyoruz. Doğru mudur? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi açılımı yaparken birincinin karesinde, şuranın karesinde biz x kare eksi 3x artı 1'e bölmeyecek miyiz ifadeyi? Böleceğiz. Peki o birincinin karesi ifadesinde şurası tam olarak bölünür mü? Bölünür. Burası gitti. Yazmıyorum bile artık. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katında da yine x kare eksi 3x artı 1 çarpanı var olduğu için yine x kare eksi 3x artı 1'e bölümünden kalan 0 olur. En son arkadaşlar neye bakmam lazım buradan? X artı 3'ün parantez karesinin x kare eksi 3x artı 1 ile bölümünden kalanına bakmam yeterli olur. Bunun detayını anlattım ben şimdi. Normal şartlarda aslında pratik olarak artık bunu şöyle söyleyebilirsiniz. Px'in buna bölümden kalan buysa, Ve p kare x'in buna bölümden kalan soruluyorsa şuradaki kalanın x artı 3'ün direkt karesini al ve x kare eksi 3x artı 1'e böl diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu açalım. Nedir burası? X kare artı 6x artı 9 değil mi? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi dedik. Şimdi x kare artı 6x artı 9'un ne bölümünden kalana bakacağım? X kare eksi 3x artı 1'e bölümünden kalana bakacağım. Onda ne yapıyordum? X kare eksi 3x artı 1 eşittir 0 dersem buradan x kare gördüğüm yere ne yazacakmışım? X 3x eksi 1 yazacakmışım. Bunları eşittirin bu tarafına aldık. Bunları götürüp yerine yazalım. Şurada şurayı şurada yerine yazacağım bakın. Şurada yerine yazacağım. Dolayısıyla ne olur burası? 3x eksi 1 artı 6x artı 9. Bu da eşittir ne olacak? 3x ile 6x topladınız 9x eksi 1 artı 9 da artı 8 oldu. Dolayısıyla x kare eksi 3x artı 1 ile bölümünden p kare x'in x kare eksi 3x artı 1 ile bölümünden kalan ne olmuş oldu? 9x artı 8 olur. Bu videomuz bu kadar olsun. Bu sorular genelde bütün öğrenci arkadaşların takıldığı kalıp sorular. Bunları anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.